Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere akıllı ses motorundaki robot Rusça sesinin ses tonunu biraz daha inceltmeyi anlatıyor olacağım. Ama önce bu kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Keyifli izlemeler. Öncelikle akıllı ses metin konuşma motoru ayarlarını açın.
Daha sonradan akıllı ses ayarları yazan bir ibare göreceksiniz ekranınızda, görenler için söyledim bunu.
Görmeyenler için de Talkback, akıllı ses ayarları diye bir metin seslendirecek. Buraya girin.
Sonra, konuşmacılar için ses ayarları düğmesine basın.
Burada, robot, Rusça, Rusya'yı seçin.
Burada sentezleyicinin ses seviyesini, konuşma hızını ve ses perdesini değiştirebileceğiniz ayarlar mevcut. Ama bizim bu ayarlarla işimiz olmadığı için buraya pek fazla değinmeyeceğim. Burada alternatif ses isimli bir işaret kutusu bulunmaktadır.
Bu işaret kutusunu işaretlediğiniz zaman, sentezleyicide bir değişiklik fark edeceksiniz.
İşte bu kadar. Artık sentezleyicinin sesi biraz daha inceldi.
Bugünkü videomuzda bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esenlikler dilerim.